Ağam. Kurban olayım ağam, sen bana yardım et.
Ne oldu Dürüye?
Aç oğlum ağzını. Oğlum aç. Oğlum niye yemiyorsunuz yemeğinizi? Bak ne güzel yemekler hazırlamış anneanneniz.
Ana biz burayı sevmiyoruz. Ara babamı da gelsin bizi evimize götürsün.
Artık daha fazla özür dilemenin ne faydası var Burhan? Ha? Sen işlerinle ilgilen. Davayla ilgilen. Her neyse yani. Ama beni rahat bırak, tamam mı? Anlamadım. Sen şimdi Fransa'ya geleceksin demek. Çok şaşırdım. Heyecanlandım vallahi. Yani aynı evde yaşarken yatak odasına gelmeyen sen, şimdi dünyanın öbür ucuna geliyorsun. Öyle mi? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Bence mevzu kapanmış. Uzatmaya gerek yok.
Senin bu cüretin beni sinir ediyor biliyorsun değil mi?
Bilmem mi?
Senin için deli olduğumu da biliyorsun.
Bedran, babanın ağalığına son veriyoruz. Buralar artık senin sayılır. Hı? Gel. Bakalım beğenecek misin? Birlikte oynayalım mı seninle? Ah canım. Gel bak. Beğendin mi?
Gel oğlum buraya.
Ne yapıyorsun sen?
Bari onu bana bırak. Kocam senin yüzünden öldü. Belki de sen öldürdün. Nereden bileyim?
Delirdin mi sen?
Kim bilir daha kaç kişinin ölümüne sebep olacaksın.
Senin kocan beni öldürmek için İstanbul'a kadar geldi. Ama onu ben öldürmedim.
Aslan gibi adam eceliyle ölmedi ya. Bunu dünya alem biliyor.
Kimse hiçbir şey bilmiyor. Eğer gerçeği öğrenmek istiyorsan en güvendiğin insanlara sor.
Dürüye, bir çocuğu alıp gelemedin.
Keşke yer değişseydik. Senin yerine ben gideydim İstanbul'a. Ah abi. Senin helalin benim yarim olacak öyle. Sen olsan ne yapardın abi? Çekip vurmaz mıydın kendini? Sizin yatağınıza girmektense şimdi yanımda yatmayı yeğlerim. Bana dur deme abi. Öbür tarafta yüzüne bakamam yoksa.
Yapma Yakup!
Ağam yapma. Bırak vuram kendimi. Ben bu utançta neylerim ağam?
Bu utanç senin değil Yakup. Bu hükmü verenlerindir.
Ağam haftasına kalmaz nikahımızı kıyacaklar. Davul çalıp halay çekecekler karşımda. Ama duanı kaldırdığım sevdiğim değil, bana abimden kalan miras yengem olacak.
Hayır Yakup. Töre diye kimse kimsenin kaderini böyle çizemez.
Affet ağam ama hiçbirinde vicdan kalmamış. Duriye benim bacım değil, ne farkı var?
Bunların hiçbiri olmayacak Yakup.
Biz size verdiğimiz sözden döndük. Fabrika yandıysa tekrar yapıyoruz işte. Siz neden işiniz gücünüz varken gidip Cihan'a el açtınız ki?
İyi de Azat kardeş, siz tazminatınız ödenecek, bu iş bitti dediniz. Ortada mı kalaydık?
E tamam dedik. Ama bakın Boran Ağa da fabrika kapanmasın diyor. Hem bir kere sizin sözleşmeniz Cihan'la değil ki. Bizimle değil. Her şeyi bir kenara bırakın. Biz kader birliği yapmadık mı arkadaşlar? Kim nereye kadar bize zulmedebilir ya? Değil amca.
Doğrudur Hazret.
Yok, hala açmıyor. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Ya Celil, sen bütün gün bu Azat'la beraber değildin. Peki ya nerede şimdi bu çocuk? Niye gelirken tutup kolundan getirmedin beraber?
Ya Bedar öyle bir konuşuyorsun ki sanki Azat 5 yaşındaki çocuk. İşi gücü var, bugün 2 tane de toplantısı var ya.
Sıla'yı arasak belki onun haberi vardır.
Ya ortalığı velveleye vermeyin ha. Milleti ayaklandırmanın ne lüzumu var şimdi? Bedar neyi anlamıyorsun biliyorsun? Ya adam fabrika çalıştırıyor ha, bakkal dükkanı değil. Bundan sonra geç gelecek. Alıştırın buna kendinizi. Allah Allah. İnsanın tepesini oynatıyorsunuz bazen ya.
Alo.
Ağam. Nasılsın? İyisin. Sağlığın yerindedir inşallah.
Ümmü, ne diyeceksen onu söyle, uzatma.
Cihan. Bak çocuklar çok perişan oldular. Hepimiz seni çok özledik. Bu kadar ceza yetmez mi?
Sen bir ağa karısısın. Benim yanımda kimse güçsüz, aciz olamaz. Dimdik ayakta durmayı öğreneceksin.
Ya peki benim günahım ne? Seni canımdan çok sevmem mi? Yalnız başıma yapamıyorum. Beni sensiz koyma Cihan.
Ben seninle kaç senedir yalnızım biliyorsun değil mi?
İyi akşamlar.
Ağam. Ağam Yakup'u bulabildin mi?
Gel Dürüye, konuşalım.
Bakmayacak mısın?
Konuşmak istemiyorum.
Yeter. Senin niyetin ne?
Burhan'dan ayrılmak istiyorum.
Neden? Sana ne zararı var?
Cihan. Ne diyorsun sen ya?